Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan Maktek Fuarı'ndan sesleniyoruz. Beydemir Saç Profil firmasına konuk olduk. Ve mekanın ikinci nesil sahibi Sayın Melih Beydemir ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Melih Bey.
Merhaba.
Melih Bey, burada fuardayız, TÜYAP'tayız. Gerçekten dünya konuklarını ağırlamanın farklı coşkusunu yaşıyoruz hep birlikte. Belirli amaçlarla katıldık bu fuara. Öncelikli sorum, fuar nasıl geçiyor efendim?
Fuar tabii ki yoğun. Her diğer fuar olduğu gibi bu fuarda da yeni müşterilerimiz, eski müşterilerimize yani yeni ürünlerimizi, eski ürünlerimizdeki yenilikleri göstermekle devam ediyor.
Süper. Burada gerek yabancı konuklar ihracat adına, gerekse yerli konuklar yeni siparişler adına tek bir noktada buluşturuyorsunuz.
Evet.
İzmir firması olarak katıldınız.
Evet.
İstanbul'umuza hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk.
Burada tabii ki İzmir firması olarak sevgili Hüseyin Bey ile başlayan çok keyifli bir koşturmaca var. Uzun ama çok uzun yıllara dayanan bir azmin zaferi var aslında, bir başarı öyküsü var.
Evet. Evet.
Ve ben bu öyküyü tabii ki ikinci nesil oğlundan dinlemek istiyorum. Bu muhteşem mekan Beydemir nasıl bizlerle buluştu diyorum.
Tabii ki bu hikayeyi zevkle ve gurur duyarak anlatırım. 65 yılında İzmir sanayisine ilk daha çıraklıktan, temelden başlayarak, evet, tamamen işin temelinden şu anki günümüzün en büyük sanayicilerinin yanında yetişerek başladı.
Tam bir alaylı değil mi?
Zamanla tabii ki her şey çalışarak oluyor. Yani gecesini gündüzüne katarak, yani hiçbir zaman hani hedeflerinden vazgeçmeden çalışarak ta bu zamana kadar geldi. 81-82 yılında kendi işini kurduktan sonra şahıs şirketi olarak 92-93 yılları gibi limited şirketine döndü. 97 yılından beri de ihracat yapmaktayız. Ve bu ihracatla birlikte işte 2002 yılında da ihracat şirketimiz kuruldu.
Süper.
Ve bugünlerimize kadar çalışarak geldik. Ve hala da işin başında tabii ki.
Süper. Değil mi?
<laughs>
Buradan kendilerine teşekkür etmek istiyorum.
Ben de.
Emeğine, yüreğine sağlık diyorum.
Amin.
Bu güzel mekanı yarım asırdır bizler için var ettiği için, bizler için diyorum. Çünkü üretici bir firma olmanın ayrıcalığını yaşatıyorsunuz bizlere.
Evet, evet.
Türkiye adına bir gurur. Gerek Türkiye'm gerekse yurt dışına yönelik çalışmalar da bizlerlesiniz. Yurt dışına adımızı taşıyorsunuz bu vesileyle. Tekrar sonsuz teşekkürler olsun.
Ben teşekkür ederim.
Burada tabii ki üretici bir firma olarak İzmir'de yerimiz var.
Evet.
Kaç metrekarelik bir alanda kaç kişiye istihdam sağlıyoruz?
Bizim Aşağı yukarı 6000 metrekare alan üzerinde 35 kişi civarı istihdam sağlıyoruz.
Çalışanımız var.
Evet. Tabii ki bizim personel sayımız metrekare ve iş potansiyelimiz gereği düşük. Ama biz belli bir kişi sayısı içerisinde tutup hani daha fazla kişi olmaktansa mevcut işçilerimize daha fazla iş olanağı sağlıyoruz. Daha fazla süre çalışma olanağı sağlıyoruz. Yani bu şekilde devam ediyoruz.
Süper, ben buradan anlıyorum ki bu 35 kişilik bir çekirdek kadromuz var.
Evet.
Uzman kadromuz var. Evet. Buradan o zaman tüm arkadaşlarımıza emeği geçen de teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Emeklerine, yüreklerine sağlık olsun diyoruz yine. Burada tabii ki sağladığınız istihdamı biraz da çarpı 3 olarak düşünecek olursak da 150-160 kişinin ekmek yediği bir tekne konumunda ve tekrar teşekkür ediyoruz.
Tabii ki. Tabii ki.
Çok uzman bir kadronuz var tasarımla alakalı olarak.
Evet.
Tasarım ekibimize de teşekkür etmek istiyorum ben buradan.
Evet.
Bu muhteşem yelpazeleri her geçen gün daha da zenginleştirerek bizlerle buluşturdukları için.
Evet.
Çünkü burada gerçekten fuarada biraz evvel vurguladığınız gibi eski modellerimizin yanında yeni göz bebeklerimizle de katıldık.
Evet.
Onları da sergiliyoruz burada ve biz diliyoruz ki bu yelpaze daha da büyüyerek bizlerle olsun ama hep aynı kaliteyle, aynı güvenle, aynı anlayışla birlikte.
Evet. Evet. Evet.
Hedefler neler bu doğrultuda?
Hedeflerimiz tabii ki her zaman ilerleme doğrultusunda. Yani ihracat olarak, ülkemizi tanıtmak olarak, yani kalitemizden ödün vermeden daha büyük projelerde, daha büyük firmalarla çalışma doğrultusunda her zaman ilerliyoruz. Tabii ki emin adımlarla ilerliyoruz. Yani hiçbir zaman gözümüz yükseklerde olup o yükseklere hani bir an önce ulaşma çabasında bulunmadık. Her zaman yavaş yavaş, evet, sağlam adımımızı doğru atarak, yani en ülkemizin kriz durumunda da böyle devam ettik.
Sağlam bastık diyorsun.
En bolluk olduğu zamanda da bu şekilde devam ettik. Böyle de devam etmek planımız.
Süper canım, başarıların daim olsun diyorum ben de. Peki ihracatı hangi ülkelere gerçekleştiriyoruz?
Ağırlıklı tabii ki Avrupa ülkeleri, Hollanda, Almanya, Fransa başta olmak üzere en yoğun üretim yaptığımız, ihracat yaptığımız ülkelerin başında geliyor.
Burada tabii ki Beydemir Saç Profili gerçekten benzer firmalardan ayrıcalıklı kılan o kadar keyifli özellikler var ki burada tabii ki gerek Türkiye adına gerek yurt dışı adına terminde hiçbir sıkıntı yaşatmadık bugüne kadar sevgili alıcılarımıza.
Evet.
Biraz evvel de vurguladığınız gibi bir uzman çekirdek kadromuzla birlikte gerekirse gece gündüz çalışarak söylenilen zamanda malımız her daim teslim oldu ve bu 50 yılda tekrar söylüyorum kolay kazanılmadığının bir vurgusudur.
Evet.
Diliyorum ki aynı başarı, aynı kalite hep bizlerle olsun.
İnşallah.
Sağlıcakla kalın efendim.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, fuardan, Maktek'ten sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Artık saç profil deyince Beydemir diyoruz. Söz merkez stüdyolarında.